A şıkkında 25 faktöriyel, 25'i zincirleme olarak 2'ye bölüyoruz. 2'ye böldük. Burada kalan önemli değil. Kaç defa olduğu önemli. 2 kere 12 24 desek. Şunu yuvarlak için alıyoruz. Devam ediyoruz. 12'yi 2'ye böldüm. 6 defa var. Kalanlı kalansız olması fark etmiyor. Tam olarak kaç defa var? 6'yı tekrar 2'ye böldüm. 3 defa var. Yine yuvarlak için aldık. 3'ü 2'ye böldüm. 1 defa var. Artık 1 2'den küçük olduğu için bölmüyoruz. Bu bölümlerin toplamı toplam 2 çarpanını verir. 12, 6 daha 18, 21, 22. A şıkkının cevabı 22'dir. 25 faktöriyelin içinde 22 tane 2 çarpanı var. Şimdi aynı şeyi B şıkkında 5 için yapalım. 37'yi 5'e bölüyorum. 7 kere 5 35. Yuvarlak için aldık. 7'yi 5'e bölüyorum. Bir defa var. 1 5'ten küçük olduğu için bitti. 7 1 daha 8. B şıkkının cevabı 8'dir. 100'ü de 7'ye bölelim. C şıkkında. 100'ü 7'ye bölüyoruz. 7 kere 15 105 yapar. Dolayısıyla burası 100'den küçük olması için 14 oldu. Bu şekilde böldük. 14'ü 2'ye bölüyoruz. 14'ü 7'ye bölüyoruz. 2 defa var. Bunu da yuvarlak için aldık. 2 7'den küçük olduğu için artık bölmüyoruz. 14 2 daha 16. Demek ki 100 faktöriyelin içinde 16 tane 7 çarpanı var.